İngilizce her her sıfat arkadaşlar bakın ne yapmak zorunda değil. Muhakkak.
Kanki bu hoca ne diyor, ben hiçbir şey anlamadım ya. Sen anladıysan bana da açıklar mısın lütfen? Vallahi kanki ben de hiçbir şey anlamadım. Anlayan varsa lütfen beni de açıkla. Aydınlatsın lütfen. Ben hiçbir şey anlamadım. Ben anladım, isterseniz size anlatabilirim yani. Anladın mı? Hadi bizi de aydınlat lütfen. Bak ben hiçbir şey anlamadım. Sınavda çıkacak bu konular.
Vuẹn vuẹn ọnyẹtuẹn wẹn vuẹn ugbemu ugbem osas.